Merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte anlamdan devam edeceğiz. İlk önce temel anlam yani gerçek anlam. Temel anlam sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır arkadaşlar. Mesela ağız dendiğinde akla gelen ilk anlamı organ adıdır. Biraz sonra toprak bir yola girdik örneğinde yol sözcüğünün akla gelen ilk anlamı yürümeye uygun yerdir. Bu cümlede de bu anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Sıcak çorbayı içince rahatladım örneğinde sıcak kelimesi ısı olarak fazla anlamında kullanılmıştır. Bu da zaten bunun temel anlamıdır. Mecaz anlam ise bir sözcüğün gerçek anlamından sıyrılarak yepyeni bir anlam kazanmasıdır. İşsizlik sorunu hükümeti terletecek örneğinde terletecek kelimesi ilk anlamından sıyrılmış ve zorlayacak anlamına gelecek şekilde kullanılmıştır. Kitapları taşırken kolum koptu örneğinde burada kolum yoruldu, kolum ağrıdı anlamında kullanılmıştır. Ancak kopmak sözcüğünün akla gelen ilk anlamı herhangi bir yerinden ikiye bölünmektir. Hepimiz onun hafif biri olduğunu biliyorduk örneğinde hafif sözcüğü ağırlıkla ilgili olarak kullanılmamıştır. Basit, sıradan anlamında kullanılmıştır. Terim anlam herhangi bir bilim, sanat, spor, meslek dalıyla veya bir konu ile ilgili kavramı karşılayan sözcüklerdir. Örneğin matematikte dikdörtgen, açı, tam sayı, fende hücre, çekirdek, bileşke, kromozom, dil bilgisinde özne, yüklem, şive, nokta, coğrafyada ova, meridyen, ekvator, müzikte nota, tiyatroda perde, suflör, sahne gibi kelimeler terim anlamlı kelimelerdir. Soyut ve somut anlam. Soyut anlam beş duyu organımızla algılayamadığımız kelimelerdir. Somut anlam beş duyu organımızla algılayabildiğimiz kelimelerdir. Kitap, silgi, çiçek, sis, ışık, duman kelimeleri somut anlamlı kelimelerdir. Aşk, üzüntü, insanlık, gençlik, iyilik, heyecan kelimeleri ise soyut anlamlı kelimelerdir. Soyutlaştırma ve somutlama. Soyut bir sözcüğün somut anlama gelecek şekilde kullanılmasına somutlaştırma yani somutlama adı verilir. Seher vakti bir güzele vuruldum örneğinde güzel sözcüğü aslında soyut anlamlıdır. Ancak bu örnekte kadın anlamında kullanılmış, somut anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Yani somutlama yapılmıştır.
Gözlerinden dökülen hüzün içimi yakıyordu örneğinde hüzün sözcüğü aslında soyut anlamlı bir sözcüktür. Ancak burada gözyaşı anlamına gelecek şekilde kullanılmış ve somutlama yapılmıştır. Somut bir sözcüğün soyut anlama gelecek şekilde kullanılmasına soyutlaştırma yani soyutlama denir. Bu işte kesinlikle onun parmağı var örneğinde parmak kelimesi somut anlamlıdır. Ancak burada etkisi var anlamında kullanılmış, yani soyutlama yapılmıştır. Gençliğin sesine kulak verin örneğinde ses kelimesi somuttur ancak gençliğin istekleri anlamında kullanıldığı için soyutlama yapılmıştır. Sözleri hevesimizi kırdı örneğinde heves soyut anlamlıdır ancak kırdı kelimesiyle birlikte kullanıldığı için soyut anlama gelecek şekilde kullanılmış ve somutlama yapılmıştır. Duyu aktarımı. Bir duyuyla algılanabilen kavram ya da varlığın başka bir duyu yerine kullanılmasıdır. Yumuşak sesiyle bizi büyüledi örneğinde yumuşak kelimesi dokunma duyusuyla ilgilidir. Ancak burada ses kelimesiyle birlikte kullanıldığı için işitme duyusuna aktarılmıştır. Bize çok soğuk davrandı örneğinde soğuk kelimesi dokunma duyusuyla ilgilidir ve buradaki soğuk kelimesi görme duyusuna aktarılmıştır. Acı çığlıklar geliyordu uzaktan örneğinde acı kelimesi tatma duyusuyla ilgilidir. Çığlıklar kelimesiyle birlikte kullanılarak işitme duyusuna aktarılmıştır. Adam oldukça sert konuştu örneğinde sert kelimesi dokunma duyusuyla ilgilidir. Konuşma kelimesiyle birlikte kullanılarak işitme duyusuna aktarılmıştır. Keskin bir koku kapladı ortalığı örneğinde keskin kelimesi dokunma duyusuyla ilgilidir. Ancak keskin bir koku diyerek koklama duyusuna aktarılmıştır. Deyim aktarması, doğaya özgü nitelikleri insana aktarma. Doğadaki varlıklarla ilgili özellikler insan için kullanılır. İnsana özgü nitelikleri doğaya aktarmada ise insana ait özelliklerin insan dışı varlıklar için kullanılmasıdır. Güzel bir ilkbahar sabahı bahçemdeki menekşeler gülümsüyor örneğinde gülümsemek insana özgü bir niteliktir. Menekşeler ise doğaya ait bir kavramdır. Gülümseme özelliği doğaya ait olan menekşelere verilerek insana özgü nitelik doğaya aktarılmış olur.
Biz köyden ayrılırken meydandaki yaşlı çınar üzgündü örneğinde üzülmek, üzgün olmak özelliği insana ait bir özelliktir. Bu özellik doğaya ait olan yaşlı çınara verilerek insana ait özellik doğaya aktarılmış olur. Genel anlam ve özel anlam. Genel anlam, anlam içeriği geniş olan sözcüklere genel anlam, tek bir varlığı veya kavramı karşılayan, onu çeşitli özellikleriyle belirten sözcüklere özel anlamlı sözcükler denir. Örneklerimizde varlık sözcüğü Ahmet sözcüğüne göre daha genel anlamlıdır. İnsan sözcüğü canlı sözcüğüne göre daha özel anlamlıdır. Paragraf sözcüğü kelime sözcüğüne göre daha genel anlamlıdır. Harf sözcüğü kelime sözcüğüne göre daha özel anlamlıdır. Nicel ve nitel anlam. Sayılamayan, ölçülemeyen kavramları karşılayan nitel anlamdır. Sayılabilen ve ölçülebilen kavramları karşılayan ise nicel anlamdır. Uzun, yüksek, küçük, derin, ağır, yavaş, çok gibi kelimeler sayılıp ölçülüp tespit edilebileceği için niceldir. Ancak yorgun, güzel, çalışkan, başarılı, yanlış, çirkin, dürüst gibi kelimeler ise ölçülemeyeceği için nitel anlamlıdır. Eş anlamlı sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Kafa ve baş sözcükleri yazılışı ve okunuşu yönünden farklıdır. Ancak ikisi de aynı anlama gelir. Öykü, hikaye, yapıt, eser, özgün, orijinal, lisan, dil, delil, kanıt, fena, kötü, hadise, olay, menfaat, çıkar, cimri, pinti, kelime, sözcük, cümle, tümce, istikbal, gelecek, matem, yas sözcükleri de eş anlamlı sözcüklerdir. Yakın anlamlı sözcükler. Anlamdaş olmadıkları halde birbirlerinin yerine kullanılabilen sözcüklerdir. Bakmak, görmek, izlemek, seyretmek yakın anlamlıdır. Ezmek, çiğnemek bunlar da yakın anlamlıdır. Yalan, yanlış, doğru, dürüst, dost, arkadaş gibi kelimeler de yakın anlamlı kelimelerdir.
Zıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin tersi sözcüklerdir. Bir sözcüğün birden fazla karşıt anlamlısı olabilir. Örneğin zengin sözcüğünün fakir ve yoksul olacak şekilde birden fazla karşıt anlamlısı vardır. İyi kötü, yeni eski, güzel çirkin, aşağı yukarı, geniş dar, batmak doğmak, gökyüzü yeryüzü, dert derman, mazlum zalim gibi kelimeler birbiriyle zıt anlamlı kelimelerdir. Sesteş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları aynı olan, anlamları farklı olan sözcüklere denir. El sözcüğü organ anlamında ve yabancı anlamına gelecek şekilde iki farklı anlamda kullanılabilir. Yüz sözcüğü sayı olarak, insan çehresi olarak ve yüzmek fiili olarak kullanılabilir. Yol sözcüğü yolmak fiili olarak veya yürümeye uygun yer olarak kullanılabilir. Aynı şekilde kaz, gül, dağ, iç, yaş, el, kır sözcüklerini de biz sesteş olarak kullanabiliriz. Bazı sözcükler sesteş gibi görünmesine rağmen düzeltme işaretinin varlığı sebebiyle birbirinden ayrılır. Bu sözcüklerin yazılışları farklı olduğu için sesteş kabul edilemez. Kar sözcüğü ile kar sözcüğü sesteş değildir. Hala sözcüğü ile hala sözcüğü sesteş değildir. Bir sözcüğün yan ya da mecaz anlamlısı o sözcüğün sesteşi olamaz. Arkadaşlar bu önemlidir. Bir sözcüğün yan ya da mecaz anlamlısı o sözcüğün sesteşi olamaz. Örnek verecek olursak, gözleri denizi andırıyor dediğimizde göz kelimesi burada gerçek anlamda kullanılmıştır. Çekmecenin gözünde kalem var dediğimizde buradaki göz sözcüğü ise yan anlamda kullanılmıştır. Gözümden düştün dediğimizde burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Bunların hiçbirisi ne yazık ki sesteş değildir. Çünkü yan ya da mecaz anlamlısı sesteşi olamaz.
İkileme. İkilemeler arkadaşlar anlatımı etkili kılmak ya da pekiştirmek amacıyla yapılan sözcük tekrarlarıdır. Çeşitli yollarla ikilemeler oluşturulabilir. Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılabilir. Uzun uzun, uslu uslu. Eş anlamlı sözcüklerin kullanılmasıyla yapılabilir. Güçlü, kuvvetli gibi. Yakın anlamlı sözcüklerin kullanılmasıyla yapılabilir. Yalan yanlış, doğru dürüst gibi. Zıt anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle yapılabilir. İyi kötü, aşağı yukarı gibi. Biri anlamlı, biri anlamsız sözcüklerle yapılabilir. Kapkacak, çoluk çocuk gibi. İkisi de anlamsız sözcüklerle yapılabilir. Ivır zıvır, mırın kırın gibi. Yansıma sözcüklerle ışıl ışıl, harıl harıl şeklinde. Arkadaşlar ikilemeler daima ayrı yazılır ve araya herhangi bir noktalama işareti girmez. İkilemeler cümlede zarf veya sıfat görevinde kullanılabilir. Pekiştirmeler arkadaşlar. Pekiştirmeler sözcüklerin anlam derecesini arttırmak amacıyla yapılır. Çeşitli şekillerle yapılabilir. Sözcüğün ilk hecesine M, P, R, S harflerinden birisi getirilebilir. Masmavi, bembeyaz, tertemiz, mosmor, taptaze, güpegündüz, çırılçıplak, yapayalnız örneklerindeki gibi ya da ikileme yoluyla yapılır. İkilemelerin arasına mi edatı getirilir. Dürüst mü dürüst, tembel mi tembel, olgun mu olgun şeklinde. Deyimler. Deyimler anlatımı etkili kılmak amacıyla en az iki sözcüğün kaynaşıp kalıplaşmasıyla oluşturduğu söz öbekleridir. Deyimler kalıplaşmış oldukları için sözcükler veya sözcüklerin yeri değiştirilemez. Örneğin iyi gün dostu yerine iyi gün arkadaşı diyemeyiz. Ya da çam devirmek yerine ağaç devirmek diyemeyiz. Karnı zil çalmak yerine karnı çan çalmak diyemeyiz. Etekleri tutuşmak yerine etekleri yanmak diyemeyiz. Deyimlerin çoğu mekmak mastar ekini almıştır. Ayak diremek, kulak misafiri olmak, abayı yakmak, göz atmak, el üstünde tutmak örnekleri bunlara verilebilir. Deyimi oluşturan sözcükler genellikle mecaz anlamlıdır.
Örneğin kabak tadı vermek, pireyi deve yapmak, yüreği ağzına gelmek, gözden düşmek şeklinde olabilir. Bazı deyimler ise gerçek anlamlıdır. Para ile değil sıra ile, özrü kabahatinden büyük, kimi kimsesi olmamak, göz göze gelmek, hem suçlu hem güçlü, yükte hafif pahada ağır, iyi gün dostu şeklinde olabilir. Bizim bazı deyimlerimiz cümle şeklinde olur arkadaşlar. Bunlar atasözlerine yakındır ancak birbiriyle karıştırılmaması gerekir. Atasözlerinde öğüt verme varken deyimlerde öğüt verme söz konusu değildir arkadaşlar. Atı alan Üsküdar'ı geçti bir deyimdir. Çünkü herhangi bir şekilde öğüt verme yoktur. Burada iş işten geçti anlamında kullanılır sadece. Ununu eleyip eleğine asmak, Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu, ya bu deveye gütmeli ya bu diyardan gitmeli, yorgan gitti kavga bitti, dostlar alışverişte görsün, İncir çekirdeğini doldurmaz örnekleri cümle biçiminde deyimlere örnektir. Atasözleri uzun süreli deneyimler ve gözlemler sonucu atalarımızın ortaya koyduğu kısa ve özlü sözlerdir. Atasözleri ulusaldır ve nasihat verici özellikleri vardır. Atasözleri de tıpkı deyimler gibi kalıplaşmışlardır. Sözcükler veya sözcüklerin yeri değiştirilemez. Bazı atasözleri gerçek anlamlıdır. Son pişmanlık fayda vermez. Dost ile ye iç, alışveriş etme. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bugünün işini yarına bırakma. Akıllı düşman, akılsız dosttan iyidir. Örneklerinde gördüğümüz gibi. Bazı atasözlerimiz hem gerçek hem de mecaz anlamlıdır. Bunlarda genellikle kinayeli söyleyiş söz konusudur. Ağaç yaş iken eğilir, dilin kemiği yoktur, mum dibine ışık vermez, keskin sirke küpüne zarar, güneş malçıklı sıvanmaz. Bunlara örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar, bizim bazı atasözlerimiz birbiriyle aynı anlamı verir. Yani bunlar eş anlamlı gibidirler. Örneğin Acele giden ecele gider. Acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlıktır şeklinde. Aynı şekilde birbiriyle zıt anlamlı da olabilir. Deyimlerde de aynı şey söz konusudur. Birbiriyle aynı anlamı veren deyimler veya birbirleriyle tam tersi anlamı veren deyimler kullanılabilir. Özdeyiş ise deyim ve atasözünden söyleyeninin belli olması yönüyle ayrılır.